Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine yepyeni bir enerjiyle karşınızdayım. Nedir bu benim açmış olduğum yöntemler? Hemen oradan bilgilendireyim. Sürekli izleyen arkadaşlarım biliyorlar. Şimdi öncelikle ben günlük bir açılım, enerji açılımı yapmaktayım. O yüzden de başta çift ilişkimiz, aklımızdaki, gönlümüzdeki, hayatımızdaki, evliliğimizdeki partnerimiz her kim ise ona istinaden bir çift açılımı yapıyorum. Sonrasında da genel hayatımıza dair bir açılım yapıyorum arkadaşlar. Ee, genel hayatımızdaki de paramızdan, kariyerimizden, işimizden, gücümüzden, ailemizden bize bilgiler vermekte. Öncelikli olarak kadının şu an erkeğe karşı davranışlarında seninle beraber olduğum için ben mutluyum. Ben seninle olan dünyamdan mutluyum. Benim için maddi manevi huzur içerisindeyiz diye davrandığından e, bahsetmekte. Erkek ise davranışlarında biz ikimiz güzel bir ikiliyiz ve geleceğe dair çok güzel yatırımlarımız, çok güzel hayatımız, çok güzel. Hani böyle ikisinin birbirleriyle uyumlu bir çift olduğu davranışlarında kadının maddi anlamda belki biraz kariyer, belki biraz işte şu tezimi yazmam lazım diyor, şu işte ne diyelim ona, atanmam lazım diyor, kariyerle ilgili emek vermemiz lazım diye düşünüyor. Geleceği için belki de ki erkek de bu anlamda aynı mücadelede. Ben bu ikilinin kimyasını çok sevdim. Kadının düşüncelerinde erkek var. Yani burada kadın maddi, manevi, ruhen, bedenen, kalben e, çok net bir şekilde erkeği düşünüyor. Erkek de diyor ki sen benim şansımsın. Bu kadar bu şekilde pozitif düşünmen ve beraberliğimizi bu şekilde düşünüp aynı düşünüyoruz, aynı hissediyoruz, aynı yerden bakıyoruz. Sen benim bugüne kadarki aşktaki bedeviliğimi, sıkıntılı süreçlerimi geride bıraktığım şansımsın diye de hissediyor. Bu ikiliyi ben inanılmaz e, sevdim. Şu an için önlerini göremeyen bir çiftiz sadece. Çünkü ikisinin de niyetleri maddi anlamda mücadele olarak verdi arkadaşlar. Gidiyoruz ama maddi anlamda da kesinlikle bakalım kendi elimizdeki kuvveti arttırabilecek miyiz diyorlar. Ve kesinlikle birbirlerine inanılmaz derecede hem sadık diyebiliriz, hem aşık diyebiliriz. Hem duygusal hem maddi manevi birbirleriyle için pozitif düşünüyor diyebiliriz. Evliyseniz herhangi bir sorun olmayacağı, hayatınızda biri yoksa da hayatınıza girecek olan kişiyle sadece önünüzü göremediğiniz noktanın maddi kariyer olabileceğinden bahsediyor. Ki bu çift bunun üstünden de gelir. Özellikle erkek gayet mücadeleci de çıktı dediğim gibi. Şimdi bakalım bir genel hayatımızda kardeşlerimiz, mirasımız, ailemiz, kariyerimiz, hani şu ikilinin kariyer odaklı kaygıları vardı ya, ona istinaden bir açılım yapalım bakalım. Bu da belirli yedi kartımızı ortaya koyuyoruz. Zaten hali hazırda var olan on iki tane evimize de arkadaşlar Kartlarımızı seçiyoruz ve sizlere yorumluyor olacağım arkadaşlar. Şimdi bu çift açılımındaki ilişkinin devamı olarak dinleyebilirler partner olan arkadaşlarım. Ee, yeni birbirinden ayrı tutmak durumunda değilsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım neler söyleyecek. Neden maddi anlamda kaygılandıklarını anladım bu çiftin açıkçası şu an. Yorumluyor olacağım. E, bu desteğe benim artık ihtiyacım yok. Şöyle bir kenara kaldırıyorum. Sizin de görebileceğiniz şekilde e, şu şekilde düzeltmelerimi yapıp yorumlayacağım arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce bugün aslında e, siz elinizdeki bir meziyetle, elinizdeki ustalıkla, bolluğunuzun, bereketinizin olduğu bir dünya mı olsun benim diyorsunuz. Fakat bununla alakalı birileri hakkınızı yemiş. Siz çok çalışmışsınız, zammı başkası almış gibi düşünün ya da yedi yirmi dört verdiğiniz hakkı e, kendinizden feragat edip de bir sürü mücadeleler verdikten sonra o kişiden gelen hak yeme, yalan darbe demektir. Yani karşılığını bulamamışsınız. Parayla alakalı olarak bir tane kadının e, gayet ikili olarak sen ve o dediğinizde kendinize, ben ve karşımdaki insanla alakalı çok net beraberliğimizde biz çok başarılı işlere imza atabiliriz demişsiniz. Özellikle şuradan baktığımızda ki yeni bir iş, yeni bir proje, yeni bir bakış açısı, yeni bir teklif, yeni bir başlangıç e, enerjiniz var. Yani ikinizin, o ikili kadın ve sizin, işte belki de ikiniz de kadınsınız izleyen izleyicilerimden kadın olarak baktığımda, sizin sayenizde midir, sizin aracılığınızla mıdır, yoksa bizzat karşınızdaki kadından gelecek midir bir teklif, bir yenilik söz konusu. Şimdi e, şu üç kartı ben birlikte yorumlamayı çok seviyorum. E, çünkü aile, kardeşlik ve miras e, evlerinden bana gelen mesaj şu ki, sen ne dedik, parasal olarak bir aldatılmışlık var dedik, hakkını yememe, hakkını alamama var dedik. Burada da aynı şey demek. Vaat edilenler var ama bunların gerçekleşmemesi söz konusu. Bu vaat edilenler zamanında tarih verildiğinde ertelenmesi, işte ne bileyim hani bir şeylerin azalması, kısıtlanması, sınırlandırılması. Yani sana on dedilerse sekiz vermişler. Bu bile, bu, bu, bunu bilmek bile ya da bunu yaşamak bile sizi sıkıntılı bir sürece sokmuş. Çünkü alacağınızın daha fazlası ama size verilenin daha azı olduğunu bildiğinizden dolayı ciddi bir zor şartlara mahkum kalmışsınız gibi. Ha bunun için ne yapmak lazım? Kendi evladınız, kendi aile fertleriniz, kendinizi bizzat koruyabilmek adına bu dönemi de geride bırakıp, bu mücadeleleri geride bırakıp artık yepyeni daha sakin yerlere gitmek istiyorsunuz haklı olarak.
Ama zaten bu kart çıktıysa bilin ki eskisi gibi olmayacak. Sen rahat ol. Sen önceden çok mücadele etmiş idin ama belki de senin evladının rızkı için bile olabilir. Senin kendi aile fertlerinden birilerini korumak için de olabilir bu enerji. Ama geride kalıyor ve sen artık eskisi gibi mücadele vermeyeceksin. O sıkıntılı süreçler, o işte haksızlık eskidendi diyorsunuz. İlişkinizle alakalı belki de tam olarak bu sebeplerden ötürü, hele ki az önceki aşk açılımında değerlendirdiğimizde sanıyorum ki hem şirketinizdeki yaşadığınız süreçler ya da hem de aileviden işte maddiyat olarak mirasla ilgili sıkıntılardan kaynaklanan ilişkinizin aşktan ziyade maddi sorunlardan kaynaklandığı için nereye gittiğini bilemediğiniz bir döneminiz vardı. Şimdi kariyer hayatınızla alakalı bir kadından gelecek bir yeni haber başlangıç vardı ve diyordunuz ki e, ben ne yap, nasıl yaparım? Kesinlikle mücadele edeceksin. Sadece bugün verme bu kararı. Hemen bu karara, bu sonuca varma. Senin adına daha hayırlı olur diyor ama sizi burada bunu düşünürken çok uykusuz bırakıyor. Yani siz ya çevrenizdeki olan olayların, bu yaşanan haksızlıklara kesinlikle sindiremediğiniz için e, uykusuz kalıyorsunuz. Yattığınız zaman diyorsunuz ki öz halamda, işte öz amcamda, öz teyzemdi. Biz kardeşiz ya, bu olur mu gibi kafanıza takıp ciddi uykusuz bırakıp huzursuzsunuz. Ya da bu işle ilgili diyorsunuz ki ya bu kadın bana bu teklifi verdi, evet önümüz daha aydınlık olacak ama nasıl olabilir diye düşünmekten, kendi kaygılarınızla ve bu işle ilgili ne yapsam diye düşünmekten e, belki de geceleri huzursuz olduğunuzun enerjisini veriyor. Kolektif olduğu için iki türlü de açıklıyorum açıkçası. Çünkü aşk tarafınızla ilgili bir sıkıntı tamamen yaşadıklarınızdan kaynaklandığı enerjisi alınmakta buradan. O yüzden arkadaşlar e, şunu söyleyebilirim. Siz bu kadınla, bir patron bir kadınla yapacağınız bir anlaşmada bence e, bu falın açıklamasına göre hemen karar verme, bir önünü gör, ona göre davranırsın diyor. Şimdi siz diyorsunuz ki işte o kadın için yalan mı atıyor, doğru mu atıyor, destek mi olur, köstek mi olur? Burada sizin hanenizde, burada sizin işinizde, kafanızda, aklınızda bir kadın var. Bu kadını renkli gözlü, açık tenli, kumral, sarışın, kırklı yaşlarda, maddi manevi gücü yerinde, çok uyanık olabilir. Ve siz diyebilirsiniz ki şu an kendinize, bu kadın bana destek olacak mı iş için? Yoksa bu kadını seçmek doğru tercih olacak mı? İşte köstek olur mu? Bunu kariyer hayatınızla ilgili düşünüyor olabilirsiniz. Ya da arkadaşlar zaten bu aile, kardeşlik ve hak yiyen tayfada bir kadın var idi ki bu insan benim yolumdan çekilecek mi, çekilmeyecek mi de düşünüyor olabilirsiniz. Bilinçaltınızdaki kaygınız olarak veriyor.
Falınız genel anlamda geçici bir süreçte olduğunuzu, kariyerinizle ilgili ani kararlar almamanızın hayrına olduğunu, ilişkinizle ilgili gidişattaki bilinmezlikler, ailedeki miras ve işe kaynaklı, işten kaynaklı olduğunu söyledi. Ben de dilimin döndüğünce sizlere rehberlik etmeye çalıştım. Dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Her yeni bir gün yeni bir açılımda karşınızda bulunmaktayım. Her zaman olduğu gibi sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Enerjinizi yüksek tutun, güzel tutun ve bir kişiye beddua ederek onu cezalandırmaktan ziyade herkesin evrene gönderdiği enerjileri bizzat yaşayacak olduğunu bilin diyorum. Ee, yeni bir açılımda görüşmek üzere. Ee, bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar başta sağlıkla kalın ve hepiniz arkadaşlar hoşça kalın.